Şanlı ailesi taziyeleri kabul için ilçe mezarlığımızdaki yerlerini alıyorlar yavaş yavaş. Vatandaşlar da buradan taziyelerini sunup geçecekler. Behiye teyzenin çocukları, torunları taziyeleri kabule başladılar. Özvatan halkı Behiye teyze için son görevini yaptı ve onu yolcu etti. Şimdi de yakınlarıyla birlikteler. Onlarla helallaşıyorlar. Rahmet diliyorlar. Kısaca bir kez daha hatırlatalım. Behiye teyze yaklaşık 98 yaşında, net olarak doğumunu da bilmiyoruz ama aldığımız bilgiler bu şekilde. Topal Efe'nin eşi diye tanınır. Petekkaya mevkiinde oturuyorlardı en son bildiğim kadarıyla. Doğum yeri neresi? Aşağı mahallede olabilir çünkü yaş itibariyle oldukça yaşlıydı. Oradan Petekkaya'nın kuruluşu biraz daha geç. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Özvatan'da olduğumuz sürece bu tür hizmetleri vermeye devam ediyoruz. Görüldüğü gibi gerçekten kişiler fark etmiyor. Özvatan halkı bu tür durumlarda hepsi birlikte oluyor, olmaya çalışıyor. Yine yoğun bir kalabalık Behiye teyzemizi uğurladı bugün.
Evet, Şanlı ailesi taziyelerin kabulünü bitirdi. Daha sonra evlerine gidecek. Evlerinde de bir dua okunduktan sonra sanırım bu tören de son bulacak.